Dünya. Keşfi hala devam eden bu koskoca yaşam alanı, milyonlarca canlıya ev sahipliği yapıyor. Yaşamlarını devam ettirebilmek adına birbirlerinden faydalanan bu canlılar arasından insan, kendisine bahşedilen zekayı kullanıp diğer canlıların ürettiklerini toplayarak hayatta kaldı. Zaman dünyanın bu en eski mesleğini şekilden şekle soksa da onu tarihten silmeye gücü yetmedi. Sayıları azalsa da tüm zorluklara direnip bu mesleği hala icra etmeye çalışanlar var. Onlar yaşam savaşını sanatla birleştiren insanlar. Onlar son toplayıcılar. İstanbul. 15 milyon nüfusuna rağmen çeşit çeşit insan toplamaya devam eden bir mega kent. Tarihin sayısız yerine iz bıraktığı bu şehirde zaman hızla akıp gidiyor. Toplayıcılar da zamanın etkisiyle değişiyor. Son toplayıcılar için bu meslek hayata karşı bir meydan okuma. Limanda hayat tan vaktinden önce başlıyor. Sayısız tekne ve onlarca çalışan gün ağardığında yola çıkmış olacak. Faris Ablak, o bir toplayıcı. Her gün olduğu gibi bugün yine limanda. İstanbul'a gelene kadar hayatında denizi hiç görmemiş. Yıllar önce ailesini Mardin'de bırakıp bu ekmek teknelerinin yanına sürüklenmiş. Taşı toprağı altın diye bahsedilen bu şehirde onun için hazine denizin altında.
Faris, ne yapıyoruz bugün?
Abi bugün ne yapıyoruz? Bugün çıkacağız şimdi. Yukarıdaki arkadaşları arayacağız, çıkıyoruz diye. Bir şey olursa bize haber versinler.
Ne kadar sipariş var?
Sipariş çok var.
Midye denince akla Mardinliler geliyor. Faris de bir Mardinli. Deniz kıyısında nefesle dalarak başladığı midye toplama işine şimdi teknesinde ekibiyle beraber devam ediyor. Hazırlıklar başladı. Bugünün siparişleri normalden biraz daha fazla. Onlar için yoğun bir gün olacak çünkü tam 150 çuval midye toplamaları gerek. Teknede son hazırlıklar yapılırken yaşanabilecek sıkıntılar için de son kontroller yapılıyor. Faris'in üzerindeki ağırlık normal bir dalgıcın taktığı ağırlığın tam 5 katı. Deniz içindeki kayalar yosun tutmuş ve toplanmayı bekleyen midyelere ev sahipliği yapmakta. Yazın son günleri ama deniz hala girilebilecek kadar sıcak. Faris hayatını önce Allah'a, sonra da ekibine emanet ederek denize dalıyor. Bu kadar hızlı inmesi ciddi sağlık sorunlarına sebep olabilir. Suyun altındaki akıntının şiddeti 7 deniz mili. Taktığı 40 kilo kurşun olmasa suyun altında durması neredeyse imkansız. Havanın sıcak olması ise bir avantaj. Keza kışın soğuyan hava, midye toplayıcıları için üstesinden gelinmesi gereken bir başka zorluk. Faris eklenerek oluşturulmuş 150 metrelik bir hortum kullanıyor. Bu hortum ona sadece nefes aldırmıyor, aynı zamanda onun tayfasıyla olan tek iletişim aracı. Tayfa, Faris için bu hortumun kopmamasını sağlamalı. Deniz trafiği ise hiç durmuyor. Eğer tayfa gözünü açık tutmazsa bu ölümcül sonuçlar doğurabilir.
Herkesin ayrı ayrı işi var.
İki defa verdiği zaman file gönder diyor. 3-4 defa verdiği zaman mesela beni hani mesela çekin diyor.
Rahat.
O şekil anlıyor.
Bak şu an işaret verdi bana, fileyi çekin diyor. Ben de çekip ırgata veriyorum. Vira.
Denize bakınca huzur veriyor bana. Yani baktığın zaman yani bir şeyleri unutturuyor sana. Topraklarımızı bıraktık. Yani küçük yaşlarda hep aç kaldık. Okumadık, bir şey yapamadık. Şu anda görüyorsun her şeyi. Denize bakınca, gelince unutuyorsun bunları. Yani o an unutuyorsun. Denizdeyken unutuyorsun. Denizden çıktıktan sonra, karaya indikten sonra gene devam ediyor hayat. Gene aynı şekilde devam ediyor.
Suyun altı binbir türlü güzelliğe sahip. Deniz iki kıta arasında keşfedilmeyi bekleyen ayrı bir dünya. Ve midye bu dünyanın ev sahiplerinden sadece biri. Onun bile bilinen 11.000 türü var. Kıyı kesimine yakın yerlerde ve bir arada olacak şekilde yaşarlar. Midyelerin tekrar oluşmasıysa bir seneyi alıyor. Yani Faris'in bir yerden tekrar midye toplaması için en az bir sene beklemesi gerek.
Aldı şu an. Kal öyle. Kal öyle. Geri yapma. Sabit kal.
Tekne kıyıya iyice yaklaştı. Gürültüden rahatsız olan yalı sakinleri ekibi uyarıyor. Ancak motoru kapatamazlar. Çünkü bu hava gönderen kompresörün de kapanması demek. Ekibin Faris'e haber verip onu yukarı çekmesi için de ayrıca zamana ihtiyaçları var.
Şu an şikayet ediyorlar bizi. Telefon kullandı. Şikayet ediyorlar şu anda. Vurdu mu?
İşareti verdim. Çıkacak şimdi.
Tamam. İki kere vur hortuma.
Faris işareti almasına rağmen bulduğu zengin midye tarlasından çıkmak istemediği için ikinci fileyi istiyor. Çünkü siparişin yarısı bile toplanamadı.
Tamam abi ne diyor? Tamam. Söyle 5 dakika gidiyoruz de.
Tayfa kızacağını bilmelerine rağmen hızlı bir karar vererek Faris'i yukarı çekmeye başlıyor. Zaman kaybetmeden oradan gitmeleri gerek.
Dümeni bırak gel. Dümeni bırak gel. Konumda.
Hadi. Hadi.
Murat.
Sen beni altta görüyor musun abi?
Bayağı bir zorluyorum seni.
Görüyor musun beni? Peki
Faris oluşan gerginlik sonucu yukarı çıkmak zorunda kalınca tayfasına patlıyor. Ama bunun zamanı değil. Ekip bir an önce yalılardan uzaklaşmanın peşinde. Yeteri kadar açılıp şikayetten kurtuldular ama Faris hala sakinleşmedi. Sonuçta siparişleri tamamlamak için önemli bir fırsatı kullanamadılar. Faris bunun acısını tayfadan çıkartıyor. Tayfanın suskunluğu duydukları saygının bir ifadesi. Birazdan yatışacağını biliyorlar çünkü denizde olan denizde kalır.
Beni diyor sudan çıkarmayın. Ya ben bir kez suya daldığım zaman malımı çıkarmadan da çıkmak istemiyorum sudan. Eğer çıktığı zaman da illaki bir problem yaşıyoruz. Hortumu gerdiriyoruz. Veya file geç gidiyor adama, havası kesiliyor. İlla ki orada çıkıyor sudan. Bu sefer çıktığı zaman da yumuyor gözleri, açıyor ağızlarını. Biz de mecburiyetten artık kulaklarımızı sağır ediyoruz. Hani duymamazlıktan geliyoruz.
güveniyorum. Hepsine de güveniyorum yani. Bazen kızıyorum onlara. Bazen hani ister istemez yani sonuçta denizin dibindeyim. İstediğim şeyler olmuyor. Ama gene de idare ediyorlar. Abi kaç çuvalmış var? Dolu.
28 abi.
Öğle vakti oldu. Yeterli çuval sayısından oldukça uzaktalar. Sadece 1/3'ü toplanabildi. Siparişlerin yetişmesi için Faris'in tekrar dalması gerek. İşte bir Mardinli daha. Fikret de kardeşini alıp yıllar önce gelmiş İstanbul'a. Memleketlerinde birbirinden habersiz yaşayan ikili, göçtükleri bu şehirde teknelerinin çarpışmasıyla tanışmış. Fikret de ailesinden ayrı, gurbette. Kardeşi Davut'la beraber yıllardır bu işi yapıyor. Faris ve ekibinden farklı olarak onlar için bugün şanslı bir gün. Siparişlerini tamamlamak için birkaç çuvalları kaldı. Midyeyi iki ayrı toplama şekli var. Faris midyeyi karışık toplarken, Fikret taştan, yosundan ve kumdan ayırarak tek tek topluyor. Tercih ettiği yer akıntının az olduğu kıyı kesimleri ve bu yüzden daha az ağırlıkla dalıyor.
Boş fileyi boynuna asan Fikret, midyeleri hızlıca ayırıp toplamaya başladı. Midyeler çoğaldıkça Fikret'in boynundaki file de ağırlaşıyor. Beldeki ve boyundaki ağırlık işini daha da zorlaştırıyor. Fikret'in bu şekilde devam etmesi mümkün değil. Fileyi bir yerde sabitlemesi gerek. Bu ona hız kazandıracak. Ancak artık topladığı her midyeyi fileye taşımak zorunda. İşaret verdi. Ağzına kadar dolan file yukarı çekilmek için hazır durumda. Bugünün bereketinin bir göstergesi. Bu ağırlığın tek başına çekilmesi aslında hiç de kolay değil. Ancak siparişlerin tamamlanması ona güç veriyor. Bugün onlar için şanslı bir gün. Toplanan son midyeler de su yüzeyine çıkmak üzere. Midyeler tekne gövdesine çıktıktan sonra Davut'un işi başlıyor. Çuvallanan midyeler sahilde teslim edilmeye hazır. Faris ve ekibi ise hala çalışmaya devam ediyor. Bugün tüm olumsuzluklara rağmen pes etmediler. Faris'in son topladığı midyeler de çuvallara koyuluyor. Siparişin tamamlanıp tamamlanmadığı anlaşılmaya çalışılıyor.
Evet. Evet, evet. Kayıtlı.
Sayı yetersiz. Son bir kez daha dalmalı. Faris dalışını gerçekleştiriyor. Hatırladığı zengin bir midye yatağı var. Yeteri kadar büyüdülerse günü kurtarabilir. Tabii Faris'ten önce birileri bulmadıysa. Denizin altında yön bulmak o kadar da kolay değil. Faris saatlerdir suyun altında, gücü tükenmek üzere. Sonunda şans yüzüne gülüyor. İşte aradığı hazine. Faris günün yorgunluğunu unutuyor. Dolan fileler ihtiyaç duyulan sipariş sayısını tamamladı. Faris son file ile birlikte artık bugün için son kez yukarı çıkıyor. Limana dönerken yapılacak son bir iş kaldı. Sahip olduklarının tadını çıkartmak.
Bak, kendini yan attığı zaman kapı gibi açıyorsun ha. Tamam mı? He. Ayağını yan çevirdiğin zaman daha güzel oluyor, dalga yapıyorsun.
Gözler ufka baktığında görünen masmavi gök ve altında uzanan deniz. Bu sonsuz güzellik onlar için sadece bir geçim kaynağı değil. Aynı zamanda acıyı ve neşeyi paylaşabilecekleri cömert bir dost.
Buraya yapılan her yolculuk, göğüs gerilen her zorluk, yaşanan her tehlike onların hayatlarının bir parçası. Basınç, karanlık ve yalnızlık. Her gün ölümle burun buruna gelinse de dünyanın karmaşasından kopup denizin güzelliklerini görmek büyük bir deneyim. Onlar denize sürüklenmiş toprağın çocukları. Onlar Mardinli midye toplayıcıları. Denizin zorlukları geride kaldı. Ancak yeryüzünün başka birçok sureti var. Ve her coğrafyada toplanacak bir şeyler. Burası Mersin'in Tarsus ilçesinin Berdan Vadisi. Coğrafya kayalık ve zorlu. Vadi derin uçurumlarla çevrili. İsa Güneş arayışının son safhasında. Yolculukları doğanın çetin yüzüne. Ekip çobandan aldıkları bir duyum üzerine bu kez vadinin güneyine geçiyor. Günlerdir mağara arayışındalar. Aradıkları şey tohumun sonsuz döngüsüne destek olan yarasa gübresi.
Sanki şurada yol görünüyor böyle. Şöyle aşağı. Böyle gidelim.
Vadi zamana yenik düşmüş. Her adımda kırılan basamaklar da bunun işareti. Ekip temkinli adımlarla yamaçtan aşağı iniyor.
Çocuklar, siz yorulmayın oraya. Şu suyu al. Ver abi. Ben bir bakayım geleyim. Siz şöyle oturun.
Bu coğrafyadaki mağaralar sarp ve dik yamaçların içinde çok yakınındayken bile gözden kaçabilir. Bu da tecrübeli ve dikkatli bir çift göze ihtiyaç var demek.
Burası bir oyuk sadece. Mağaraya benzemiyor. Öbür tarafa bakmak lazım. Adamın tarif ettiği yer burası değil.
Maalesef keşif sonuçsuz kaldı. Ama şartlar ne kadar çetin olursa olsun, aradıkları mağara onların geçim kaynağı. Arayışa devam etmeliler. Arazi zorluklarla dolu. Bu yüzden keşif mümkün olan en az sayıyla yapılmaya çalışılıyor. Bu öyle bir tehlike ki keşke insan da mağaraya yarasa gibi süzülebilseydi.
Bazen yürümenin bile imkansızlaştığı bu vadi duvarlarını adımlarken İsa Güneş ekibini tehlikeye atmamak adına önden giderek rehberlik ediyor.
Çocuklar buradan ileriye geçilmiyor. Olmazsa buradan ip sallayalım. Ver ucunu bana. Nerede ucu?
En ufak bir yanlış hareket hayatlarına mal olabilir. Zaman hızla akıyor. Hava kararmadan mağarayı bulmak zorundalar.
Hasan'ım yavaş yavaş, dikkatlice. Tam öyle gel. Rahatça iniliyor. Yavaş yavaş gel. O bastığın yer tehlikeli. Az aşağı. Heh.
Hiçbir engel onları durdurmuyor. Aşılan zorluklar korkudan çok daha fazlasını mutlulukla geri veriyor. Nihayetinde kendini çok iyi gizlemiş mağara ağzına ulaşıyorlar. Mağara girişinde bekleyen bekçi yarasa grubu, mağaradaki ana koloniyi çıkarttığı seslerle uyarıyor. Bekçi yarasaların çıkardığı sesin ekip içinse farklı bir anlamı var. Bu ses, siyah altının müjdecisi.
Siz burada durun. Ben bir kolaçan edeyim geleyim.
İsa Güneş keşif yolculuğuna başlıyor. Nesli tükenmekte olan yarasa türleri de bu mağara içerisinde olabilir. Her adım çok önemli. Karanlık, soğuk, uçuşan yarasalar ve kaybolma tehlikesini de içinde barındıran mağaralar, tecrübesi olmayan insanların düşme, zehirlenme ya da göçük altında kalarak hayatlarını kaybetmelerine neden olabilir. Bu işe yıllarını vermiş olmasına rağmen İsa Güneş, mağarayı bugüne kadar gördüğü en büyük mağara olarak tanımlıyor.
Diğer mağaralarda bir bilemedin iki dehliz varken burada her adım başı dehliz var.
Yaklaşık 25 dehliz ve 5 kattan oluşuyor.
Gezdiğim mağaralar içinde en büyüğü bu diyebilirim. Her yeri dehliz dolu. Labirent gibi bir yeri.
Bir yarasa bir gecede ortalama 1500 kadar böcek yer. Ekolojik denge için çok büyük önem arz eden bu doğal böcek ilaçları, yediklerinin 1/5'ini sindirip geri kalanını dışkı olarak bırakırlar. Ayrıca mağaradaki yuvalarına dönene kadar da gübreyi başka hiçbir yere bırakmazlar.
Evet. Bu taze gübre. Burada kümelenmişler. Tutunacak yer bulamayınca da burayı terk etmişler. Daha yakından bakarsanız içindeki sinek kanatlarını, sinek parçalarını, yani tam hazmetmeden yediği sineklerin parçalarını görebilirsiniz. Belirli bir zaman sonra diğer gübrelerin altında kalıp fermante olacak. Fermante olduktan sonra kıvamına gelecek. Bunlar biraz daha beklemesi gerekiyor ki tam verim verebilsin.
Bir yarasa gübresinin iyi bir gübre olabilmesi için yüzyıllar geçmesi gerekmekte. Bu yüzden yarasa gübresi çok değerli. Yarasa evcil bir hayvan olmadığından diğer kümes ve küçükbaş hayvan gübresiyle karşılaştırılamayacak kadar da zengin.
Çobanın dediği gibi burada çalışmaya değecek gübre var. Emeğimize değer inşallah. Çok şükür gübreyi bulduk. İnşallah karşılığını emeğimize değecek.
İsa Güneş sıradan insanların kaybolabileceği mağarada tecrübesi sayesinde kolayca yolunu buluyor.
Çocuklar! Aşağı gelin gülüm. Gübreyi bulduk. Yavaş yavaş dikkat edin.
Türkiye genelinde 40 bine yakın mağara var. Bir mağara ise ortalama 30 bin yarasaya ev sahipliği yapabiliyor. Oluşumları 400-500 yılı bulan yarasa gübrelerinin Türkiye'deki rezervi 6 milyon ton.
Yan küre arkadaşına ve şu çuvaldan lambaları al, yerleştire yerleştire gel. Birini buraya bırak. Şuraya. Gel gülüm. Birini buraya bırak.
Oluşumundan beri belki de ışığı ilk defa gören mağara duvarları artık ekip için bilinmez olmaktan yavaş yavaş çıkıyor.
Bakan gözler değiştikçe bu kasvetli oyuklar sadece yarasalara değil, insanlara da ev sahipliği yapıyor.
Sen lambanı şuraya köşeye bırak. Şu tepeye şuraya. Ha, o şekilde. Tamam. Ben kazma küreği bırak buraya. Şöyle bırakayım. Hasan çuvalları getir gülüm. Hasan'ım lambayı şöyle karşı bir yere koy.
İsa Güneş ekibine gerekli talimatları vererek yarasa gübresini toplatmaya başladı. Yerin metrelerce altında çalışan bu gençlerin ustalarına güveni tam.
Şu taş maş çıkarsa atmıyorsunuz içine. Hepsi bu.
Tüm tecrübesini sabır ve dikkatle ekibine aktarıyor. Ne de olsa bu toplama insan ömrüne sadece bir kez denk geliyor.
Burayı daha kolay doldurursunuz. Burada taş bile yok. Hasan, siz çalışmaya devam edin gülüm. Orası zorlaşırsa buradan devam edersiniz. Ben şöyle bir mağarayı dolaşayım geleyim. Tamam mı?
Ekip yükleme işini yaparken İsa Güneş keşif için mağaranın dehlizlerine doğru arayışını sürdürmekte.
Esas kümelendikleri yere yaklaştık herhalde. Üşüşmeye başladılar. Gürültü yapmamak lazım.
Mağaranın kalbine ilerledikçe yolculuğun şartları ağırlaşıyor. Azalan oksijen seviyesi ve koku aslında bu işin sevmeden yapılamayacağının büyük bir ispatı.
Bunlar gübreler. Şu an yarasaların toplanma merkezlerine, yani yuvalarına gelmiş bulunuyoruz.
Ortalama ömrü 20 sene olan yarasaların dünyada 1000'i aşkın türü var. Türkiye ise yaklaşık 40 türe ev sahipliği yapmakta. İsa Güneş içeride keşfi sırasında 5-6 yarasa türüne rastlıyor. Yok olma tehlikesi yaşayan ve yaklaşık sayıları 10.000 olan Mısır meyve yarasasından bir koloni de bu mağaranın içerisinde. Işığın olmadığı mağaralarda görmenin de bir anlamı yok. Yarasalar sesin ekosunu dinleyerek yönlerini buluyorlar. Dünyadaki en gelişmiş sonar sistemine sahipler.
Çuvallar dolduruldukça yüzler gülmeye başlıyor. Ancak iş bununla bitmiyor. Şimdi gelinen o zorlu yollardan bir de çuvallar dolusu siyah altınla geri dönülmesi gerekiyor. İsa Güneş biliyor ki bu daha yolun yarısı. Çünkü gezilmesi, keşfedilmesi gereken koskoca bir dünya var. İşte bu onların sanatla birleşen yaşam savaşı. Onlar son toplayıcılar.